Eşitlik uygarlık temeli olur. Ulusal refah Cumhuriyet. Demokrasi sesi yürekte kalır. Rengarenk solmayan gül Cumhuriyet. Çalışan vatandaş zirveye varır. Haklıyı savunur, daima korur. Doğrunun gölgesi yanında durur. Ufuklara giden yol Cumhuriyet. Karanlık günleri aydına çıkar. Kurallar netleşir, yasaya bakar. Devletin düzeni rahatlar akar. Güvenilir sağlam dal Cumhuriyet. Eşitlik, adalet olur temeli. Sonsuz Cumhuriyet, Türk'ün emeli. Atamdan hediye her Türk demeli. İstiklal Marşı'na bil Cumhuriyet. Kadına haklar verdi Cumhuriyet. Kemal Atatürk'ten bize emanet. Bu yola can verdi bu aziz millet. Özgürlük, çağdaşlık, hal Cumhuriyet. Özge, Cumhuriyet kadını sensin. Uygarlık yolunda ilimsin, fensin. Yüreğin bu aşkla dünyayı yensin. Sonsuza dek bizim ol Cumhuriyet. İki Mustafa Kemal vardır. Biri ben, et ve kemik, geçici Mustafa Kemal. İkinci Mustafa Kemal, onu ben kelimesiyle ifade edemem. O ben değil, bizdir. O milletin her köşesinde yeni fikir, yeni bir hayat ve büyük ülke için uğraşan aydın ve savaşçı bir topluluktur. Ben onların rüyasını temsil ediyorum.
Değerli başkentimizin değerli halkı, basınımızın güzide temsilcileri, değerli öğretmenlerimiz ve geleceğimizin teminatı sevgili öğrenciler, yurt içi ve yurt dışından gelen değerli şair ve sanatçı dostlarımız, Cumhuriyet'in 100. yılında Atatürk ve Cumhuriyet Şiirleri Güldestesi şairleri Ankara'da buluşuyor. Programına hepiniz hoş geldiniz.
Bu güzel ve bir o kadar da anlamlı gecede sizlerle birlikte olmaktan mutluyuz, gururluyuz. Sunucunuz ben Fatma Özger Bilgiç.
Ben Orhan Oyanık, programımızı arz ediyoruz.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı,
Sanatçılarımızın eserlerini icra etmesi,
plaket takdimi
ve kapanış.
Değerli konuklar, şimdi sizleri sanata ve sanatçıya büyük önem veren Mustafa Kemal Atatürk ve tüm kahramanlarımız, aynı zamanda Türk Edebiyatı'na yön ve emek vermiş sanatçılarımız için bir dakikalık saygı duruşuna ve İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.